Hadi hadi.
Yine bak.
Melikşah salak mısın?
Bekle, hareket yapıyorum.
Ya şarkıya bak.
<laughs>
Dingı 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 dang das this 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 dingı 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 this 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 this.
Melikşah'ın chatte yazdığı seks yazısı hala duruyor.
Ne yapıyoruz? Olay ne? Kaan.
Arabayla bizi öldürmeye çalışıyor. Ama o önceki oynadığımız gibi değil.
Nasıl lan?
Bir kere öl.
Elimde niye benzin var?
Melikşah yak etrafı yak. Yak yak.
Hagen panin.
Dur be, mal mısın?
Hagen pan. Hagen panin.
Yanmıyormuş ki oğlum, boş ver yakma.
O taş varmış yolda.
Öleceğim dur. Aşağı düşüyordum az daha.
Ha oradaymışsınız. Ben orada siz değilsiniz sanmıştım.
Ya Aleymen göt.
Sık sık bana sık.
Sık sık Aleymen'in beynine.
Ya siz bana sıkabiliyor musunuz bu? Böyle bir şey yok ama ya.
Ya ben tek kaldım ki, böyle var mı? Ulan var ya, beynini sıyırdı o mermilere.
Ne?
Az kala ölüyordun sen.
Arabanın poposu seni sıyırdı bu arada.
Ya bir daha doğamıyor muyuz? Ya oyun <laughs> beni aşağı attı.
Bir sıkmaya çalışıyor.
Gel bakalım. Şakkır Osman. Hay.
Ya bu ne? Az basıyorum. Ta nereden gelmem gerekiyor? Böyle bir şey var mı? Masturbate diyor radyodaki adam. Ne diyor o abi?
Babulot.
O sırada Babylon.
Dedesine kadar uçtum. Aslında shift'e bassan arabanın önü aşağı inecek. Bana o ara çarpabileceksin ama sen bunu bilmiyorsun.
O sırada bilen ben.
Bu sırada bilseydin yapardım velet seni.
O sırada DNF olan ben vs hiç komik olmayan DNF kelimesi.
DNF'in anlamı ne ki? Açılış.
Baturay DNF King olmayacak sanmıyor.
Ya büyük ihtimal.
DNF'in anlamı ne?
Oğlum Enes Batur şarkısında bile Baturay DNF diyor.
Evet. Bu kadar basittir işte.
Oh. Araba bak bu arada. Araba süren olmak iğrenç bir şey.
Melikşah kazandı. <laughs> Melikşah sen diğer taraftan atla, ben diğer taraftan.
Tamam.
Ne? O ne demek lan?
Oğlum Melikşah benim sayemde 3890 dolar kazandı.
Niye öyle bir şey? Hadi başlayın.
Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan amık DNF'i? Baturay DNF deyince sinirleniyor.
Ali kendine mi cevap veriyor?
Münafık.
Oğlum Ali grupta hiç komik olmayan bir şey yazdıktan sonra kimsenin umurunda olmuyor ya.
Melike. <laughs> Harbiden.
Ne yazdı ki?
Çok komik oluyor.
Ne yazmış? Bak ama bu ne ama.
Oğlum Melikşah sen bakma, senin yüzünden giremiyoruz bu oyuna.
Ama abi Melişah. Biz bakak Melişah bakmasın.
O sırada girdik. Bak DNF King olmayacak sanıyor.
Oh yeah. Ben siyah arabaya biniyorum.
Ya tek kişi oynamak ama bu.
Hadi.
Kasını bile sokma.
Ya burada sadece pistol mü var?
Kaan ben şu Zentorno'yu aldım.
Ben siyah bindim.
Aşağı düştüm. <laughs>
Oğlum sen salak mısın?
Bilerek yapmadım kesinlikle. Aha. Aha.
Tamam bilerek yap.
Ali Eymen pes etti. Bu kadar ağlak bir bebe işte.
Şaka yapmadım bu arada. Şey deneyecektim.
Give up.
Kenardan aşağı petrol dökmeyi deneyecektim. Yanlışlıkla koşarken düştüm.
<laughs> Salak. Al sana give up, al al al.
Allah.
Lan hadi continue.
Never give up.
Şimdi ne oynuyoruz bilin. Hayt.
GTA 5.
GTA 5 yazıyor.
Harbi mi?
Ya oğlum continue desene Aleymen, her boku bozdun.
Dedim oğlum.
Harbi Aleymen ya. Şu Aleymen'i bir daha GTA 5 oynayalımızda almayak söyleme.
Ya ben ya Melişah yazıp yazıp durma şunu. Ne?
Nigga.
Herkes aynı şarkıyı mı dinliyor?
Yapmasana.
Azıcık yarış açayım dedim. Ben kendime bet bastım. Aleymen'e de bir bet basayım. İkimizden biri. Melikşah 100 dolar bet bastım. Hadi ready.
Ali Eymen vermemiş, ben verdim.
Ya Aleymen sen de neyi seçiyorsun ki anla. Oğlum ikiniz de vermemişsiniz ki ready.
Hayır ben verdim.
Ben verdim, Melişah vermedi.
Oğlum ready diyor. Oğlum mal mısınız?
Melişah vermemiş.
İkinci ekranda da ready vereceksiniz.
Melişah. Ben verdim. O sırada yeni öğrenme.
Drop that nigga.
Bu ne?
Çişim varken bu oyunu oynayamam.
Ya Kaan yarış mı açtın gene? Abi aynı şeyi açmış.
Hayır aynı değil.
Aynı şey değil.
Bak dokunaç solucanlar var.
Ya bu Melikşah nasıl hızlı kalkıyor?
Oğlum harbi Melişah hızlı kalkıyor. Kaan dur bir takım.
Tamam Melikşah DNF yap.
Bak. Hayır beni bu sefer DNF yapamayacaksınız.
Çarp çarp arkadan bir yerden çarp.
Bu sefer DNF olmayacak.
<laughs> Düşecek şimdi.
Sensin lan DNF.
Özürlü kalacak.
Bu sefer ben piştim diye yok.
DNF malı. DNF malı.
Hayır.
Aleymen'i DNF yaptı.
Bozdu beni.
Çabuk ol Aleymen.
Olur.
Yakala onu.
Oluyorum oluyorum. Bu mala yenilemeyiz.
Çık.
Neymiş yürümüş.
Yakalayacağım onu.
No way. Are you kidding me?
Aha salak aa.
Lag down. Lag down.
Kale
Ma
Lag down.
Hayır.
DNF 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 DNF
Hayır, bu sefer DNF olmayacağım. DNF yok.
Ya sen beni gördün mü asıl?
DNF yok. DNF yok.
DNF.
Ben de düştüm ki.
Ya ama sıkıntı yok, ben yaşıyorum. Melihşah DNF ama.
DNF.
Melihşah DNF.
Kaan DNF. Kaan DNF.
DNF Melihşah.
Melikşah diyene be. <laughs>
Bir kere yapan yaptığını yapar.
Yapan yaptığını nasıl yapsın? Zaten yap.
Harbi oğlum.
<laughs> Altımı işleyeceğim. Yapan yaptığını nasıl yapsın diyor bir de. <laughs> Ya ben şu amına koyduğumun yerini geçemiyorum.
Ama Melikşah var ya, arkadan bir tane böyle şapalığa koydum. Aşağı gitti.
Yeah. Bir de onu boş ver, ben 2 saattir Burak'a geçemiyorum.
DNF Melihşah.
Burak kim?
Gene DNF olursam ağlayacağım.
Bu arada bu tek şeylik, hayır.
Ya.
Ananı satayım, ne oluyor? Ananı satayım, oyun beni bilerek aşağı düşürdü. Oyun dedi ki sen bir düş. Sen bir düş.
Baturay ve ben kardeşliği. DNF kardeşliği. Let's go kardeşliği.